Memur ve emeklilerin enflasyonun etkisi nedeniyle maaşlarının erimesinden endişe duyduğu ve bu nedenle en düşük maaşların yoksulluk sınırına çıkarılmasını talep ettikleri anlaşılıyor. Sendikalar, enflasyon farkı ve zam oranlarının gelir kayıplarını karşılamayacağını ve maaşlara seyyanen zam yapılması gerektiğini öne sürüyorlar. Kamu Emekçileri Sendikası, KESK, Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, toplu sözleşme görüşmeleri sürecinde yoksulluk sınırının temel alınmasını ve yüzdelik zamların yetersiz olduğunu belirtiyor. Ayrıca, kamu çalışanlarının tayin ve atama gibi nedenlerle şehir değiştireceği dönemlerde konut sorununun daha da artacağına dikkat çekiyor. Bu talepler, memurlar ve emekliler arasında maaşların ekonomik koşullara uygun bir şekilde düzeltilmesi gerektiği konusundaki endişeleri yansıtıyor. Toplu sözleşme süreci ve gelecek zamların bu talepler doğrultusunda şekillenip şekillenmeyeceği ilerleyen günlerde netlik kazanacaktır. Türkiye genelinde büyük çaplı protesto eylemleri düzenleyeceklerini ifade eden Bozgeyik, işçi sendikalarıyla bir araya geldiklerini ve ortak bir eylem programı üzerinde çalıştıklarını belirtti. Yılbaşında yapılan zam vaatlerinin gerçek anlamda işe yaramadığını söyleyen Yavuz, elektrik ve doğalgaz zamlarının Haziran ayında da etkili olacağını ve bu temel zamların diğer alanlara da yansıyacağını vurguladı. Emeklilerin açlık sınırının altında yaşadığını belirten Yavuz, en düşük ücretin açlık sınırına çekilmesi ve buna ek olarak yüzdelik zamların verilmesi gerektiğini ifade etti. Ülke genelinde eş zamanlı basın açıklamaları gerçekleştirdiklerini belirten Yavuz, daha büyük çaplı eylemler için görüşmelerin devam ettiğini dile getirdi. Emekli ikramiyelerinin erimesine dikkat çeken Emekli Sen Başkanı Cengiz Yavuz şunları ekledi. iki bin sekizden bu yana verilen emekli ikramiyesi için bu yıl büyük beklentilerimiz var. İlk verildiğinde asgari ücretin yüzde altmış ikisini temsil ediyordu, ancak bugün yüzde yirmi altısını bile bulamıyor. İkramiyelerin kesinlikle asgari ücret seviyesine yükseltilmesini talep ediyoruz ve bu konuyu ilgili bakanlığa ilettik. iki bin yılı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için beklenen intibak yasası konusu, maaş zamları, E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, üç bin altı yüz ek gösterge gibi diğer gündem maddeleriyle birlikte öne çıkmış durumda. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi, emekli maaşlarında yaklaşık üç yüz elli T L'lik bir artışa neden olmuştu. iki bin ve sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu, dört A ve Bağkur, dört B emeklileri aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen iki bin öncesi emekli olanlardan daha düşük emekli maaşı aldıklarını belirterek intibak yasasının çıkmasını talep ediyorlar. Bu yasa ile prim eşitlemesi yapılacak ve aradaki maaş farkı giderilecek, maaşlarda beş bin T L'ye kadar artış bekleniyor. iki bin on bir yılında çıkarılan altı bin yüz on bir sayılı intibak yasasının amacı, iki bin yılı öncesinde sigortalı olan emekliler ile iki bin sonrasında sigortalı olan emekliler arasındaki maaş farkını düzeltmekti.
Bu farkın temel nedeni aylık bağlama oranlarının farklı olmasıydı. İntibak yasası ile yaklaşık olarak yüz elli Türk Lirası ile üç yüz elli dört yüz Türk Lirası arasında bir artış yapılarak iki bin yılı öncesinde emekli olanların maaşlarına ek bir ödeme getirildi. Bu yasaya intibak veya uyumlandırma deniyor çünkü maaşları eşitlemeyi amaçlıyor. Sonuç olarak iki bin yılı öncesinde emekli olanlar ile iki bin sonrasında emekli olanların maaşları neredeyse birbirine yakın hale getirildi ve bu şekilde maaş farkı kapatıldı. Ancak bu düzenlemenin ardından iki bin sonrasında emekli olanların maaşları iki bin öncesi emekli olanların maaşlarına göre geride kalmaya başladı. Bu durum aylık bağlama oranlarının değişmesi sonucu ortaya çıktı ve maaş makası tekrar açılmaya başladı. Yani iki bin öncesi emeklilerin maaşları eşitlendi, ancak bu sefer de iki bin sekiz sonrası emeklilerin lehine makas açıldı ve bu makas her geçen gün daha da genişledi. Hükümet, bu gibi sosyal güvenlik sorunlarını çözmek için adımlar atmaya devam ediyor. Ekonomik durum olumlu yönde ilerledikçe, hükümet vatandaşların lehine kararlar almayı sürdürecektir. Bu tür düzenlemeler, sosyal güvenlik sistemi ile ilgili sorunların çözümüne yönelik olarak gündeme getirilebilir. Burada emeklilik yaşının veya prim gün sayısının değişmediği, emeklilik şartlarının dışında bir konuyu ele alıyoruz. İntibak yasası, yurt dışı borçlanması gibi farklı bir konu ve statü ifade eder. İntibak yasası, emekli aylıklarının diğer emeklilere göre geride kalmamasını sağlamayı amaçlar. Yani intibak, aynı hizmet yılını ve aynı prim gün sayısını tamamlamış iki kişinin emekli olduklarında maaşlarının farklı olmaması gerektiğini vurgular. Örneğin, sizinle aynı süre boyunca çalışsak, aynı prim gün sayısına sahip olsak ve aynı yaşta emekli olsak, ancak siz iki bin öncesinde emekli oldunuz ve daha yüksek bir maaş alıyorsunuz. Ben ise iki bin sonrasında emekli oldum ve daha düşük bir maaş alıyorum. İşte intibak düzenlemesi bu tür durumları düzeltmeyi amaçlar. Her iki kişinin de ödediği prim gün sayısı ve hizmet yılı aynıdır, ancak aylık bağlama oranlarındaki farklılıklar nedeniyle maaş farkı ortaya çıkar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesine yönelik açıklamaları, özellikle Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında olanların prim gün sayıları arasındaki eşitsizliği gidermeyi amaçlamaktadır. Bu da maaşların eşitlenmesi taleplerine bir yanıt olarak değerlendirilmektedir. Sonuç olarak bu tür düzenlemeler, emeklilik aylıklarının adil bir şekilde hesaplanması ve farklı gruplar arasındaki eşitsizlikleri gidermeyi hedefler. iki bin yılı ve sonrasında Sosyal Sigortalar Kurumu, Sosyal Sigortalar Kurumu, dört A ve Bağkur, dört B kapsamında emekli olanlar, aynı prim kazancı ve prim gün sayısı ile iki bin yılı öncesinde emekli olanlara göre daha düşük emekli maaşı aldıklarını ifade ediyorlar. Bu nedenle intibak yasası talep ediliyor.
İntibak yasası bu farklılığı ortadan kaldırmayı hedefliyor ve iki bin sonrası emekli olanların maaşlarını artırmayı amaçlıyor. Primlerin eşitlenmesi ve prim eşitleme yöntemi ile emekli maaşlarında ortalama beş bin T L'lik bir artışın yaşanacağı öngörülüyor. Asgari ücret zammı da iki bin yirmi dört yılında geçerli olmak üzere yüzde elli dört virgül altı oranında artırılmış, bu da asgari ücretin yüz on dört nokta sıfır iki T L'ye yükseltilmesine neden olmuştu. Ancak emekliler, intibak düzenlemesi ile maaşlarının iki bin öncesi emeklilere göre daha adil bir şekilde hesaplanmasını ve maaş farkının kapatılmasını bekliyorlar. Bu konuda süregelen talepler ve düzenleme çalışmaları devam etmektedir. Hükümete yakınlığıyla bilinen Sabah gazetesinin ekonomi yazarı Faruk Erden, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesi konusunda açıklamalarda bulunduğunu belirtti. Bağkur sigortalılarının dokuz bin gün prim biriktirmesi gerektiğine karşılık, Sosyal Sigortalar Kurumu sigortalılarının ise yedi bin gün prim biriktirmesi gerektiğine dikkat çekerek, bu adaletsizliğin giderilmesi için primlerin eşitlenmesi çalışmasının başladığını müjdeledi. Bu düzenleme hayata geçerse, iki bin yılından sonra emekli olanların maaşlarında artış yaşanması bekleniyor. S G K, S S K veya Bağkur kapsamında emekli olanlar için iki bin yirmi dörtte intibakla birlikte beş bin Türk Lirası seyyanen zam müjdesinin devam ettiğini ifade etti. Emekliler için iki bin yirmi dört zammı ile ilgili detaylar merak edilmeye devam ediyor. Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, kamuoyunun merakla beklediği E Y T düzenlemesinin iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltesek intibak düzenlemesiyle taçlandırılmasını bekliyoruz şeklinde konuşarak beklentilerini dile getirdi. Emekliler için yapılan zam, yasal düzenlemeyle gerçekleştirilebilir. iki bin yılından sonra emekli olanlar için intibak konusu daha önce Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış ve Yüksek Mahkeme bu düzenlemenin meclis tarafından yapılması gerektiğini belirtmiştir. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, intibak yasasına ilişkin yaptığı açıklamada, karma emekli aylığı hesaplaması yaparak emekli olanların intibak talep ettiklerini ifade etti. Prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olan sigortalılara aynı aylık bağlanması gerektiğini vurguladı ve bu ilkenin kanun değişikliklerinde dikkate alınmadığını belirtti. Ergün, iki bin sonrası emekli olanların aylık hesaplamalarının tek bir kriterle yapılması gerektiğini ve bu düzenleme ile emekli aylıklarında beş bin T L'ye varan artışlar yaşanabileceğini söyledi. Hükümetin bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olanlarla iki bin yılı sonrasında emekli olanlar arasındaki maaş farkını intibak yasası ile gidermeyi planladığını belirtti. İntibak yasası, iki bin ve iki bin sekiz yıllarından sonra emekli olanları ilgilendiren bir düzenleme olarak bekleniyor. Bu düzenleme, eşit prim ödeme koşullarına sahip olan emekliler arasındaki emekli olunan yıl farkını düzeltmeyi amaçlıyor. iki bin sekiz sonrası emekli olan kişiler için bu durum, maaşlarının daha düşük olmasına neden oluyor.
İntibak yasasının yürürlüğe girmesiyle emekli maaşlarında yüzde yetmişe yakın bir artış bekleniyor. Emekli maaşının yükseltilmesi, ödenen prim miktarıyla doğrudan ilişkilidir. Yani primlerin yüksek ödenmesi, emekli maaşının da o kadar yüksek olmasını sağlar. Ancak intibak yasasının çıkıp çıkmayacağı ve detayları hükümet tarafından resmi olarak açıklanmadığı için, bu konuda kesin bir bilgiye sahip olmak için resmi açıklamaları takip etmek gerekmektedir. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesi beklediklerini belirtiyor. Kendisi, iki bin yılı öncesinde emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesinin, iki bin yılı sonrasında emekli olanlar için de yapılması gerektiğini ifade ediyor. Bu düzenleme, eski ve yeni emekliler arasındaki adaletsizliği gidermeyi amaçlıyor ve taban ile taban aylıkları arasındaki farkın daraltılmasını hedefliyor. Bu nedenle iki bin sonrası emekli olanlar için bir intibak düzenlemesi yapılması, emekliler arasındaki adaletsizliği düzeltebilir ve emekli aylıklarında artış sağlayabilir. Ancak böyle bir düzenleme hükümet tarafından resmi olarak açıklanmadığı sürece kesinleşmemiştir.